İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü tarafından Elazığ'ın tanıtımı için hazırlanan otuz saniyelik videolar sosyal medyada büyük beğeni toplamaya devam ediyor.
Kilometrelerce süren bir keşif ve macera deneyimi. Kalesiyle, camileriyle, hamamlarıyla, türbeleriyle ve konaklarıyla. Harput.
Pandemi sürecinde kültürel faaliyetlerimizi durdurmak zorunda kaldık diyen İl Kültür ve Turizm Müdürü Ahmet Demirdağ, turizmde hareketlilik olmayınca şehrimiz için neler yapabiliriz düşüncesiyle yola çıktık dedi.
Bu pandemi sürecini açıkçası biz e, o noktada biraz değerlendirmeye çalıştık. E, çünkü e, pandemi sürecinde çok fazla kültürel faaliyet yapamadık malumunuz. E, kapalı olduğu için faaliyetlerimizi durdurmak zorunda kaldık. E, turizmde de hareketlilik olmadığı için e, biz de biraz daha farklı alanlara yöneldik. Dedik ki e, tanıtımın en iyi yapılabileceği mecra sosyal medya mecraları. E, şu an sosyal medyada yayımlanmak üzere e, yirmi e, kısa video hazırladık. Yani otuz saniyelik insanların e, bıkmadan izleyebileceği e, kısa ama etkili videolar. E, bunların içerisinde özellikle Harput bölgesi, Harput'un genel tanıtımıyla ilgili, Harput Kalesi ile ilgili, Balak Gazi ile ilgili, e, Ulu Cami, Arap Baba Türbesi, e, bunun gibi Harput bölgesini, Palu'nun yine kültürel değerlerini, kültürel varlıklarını, Palu tavasını, gastronomiyle beraber e, işte harput köfteyi, peynirli ekmeği, ağın leblebisini, orcik ve üzümümüzü ön plana çıkaran, e, yine el sanatlarıyla ilgili mesela şapka, sekiz köşeli şapka, e, Keban Barajı'nı ve Keban'daki Çırçır Şelalemizi, bununla beraber son dönemlerde özellikle Elazığ ekonomisine önemli bir girdi sağlayan alabalığı işlemeye çalıştık. Alacakaya mermerini işlemeye çalıştık. Bunun gibi şehrimizin öne çıkan hem kültürel değerlerini hem de turizm potansiyeli olan işte Sivrice gibi, kayak merkezi gibi önemli noktaları kısa kısa e, videolar hazırladık. Ve şunu söyleyeyim, özellikle geri dönüş de çok güzel oldu. Gerçekten de çok beğenildi. Ee, insanlara sosyal medya üzerinden böyle ulaşmaya çalıştık. Tanıtımı bu şekilde sağlamaya çalıştık.
Yeni projelerin hazırlığı içerisinde olduklarını da söyleyen Demirdağ, bu yıl turizmde bir patlama yaşayacağız ifadelerini kullandı.
Tanıtım noktasında elimizden geleni yapacağız. Ondan sonra projeler üretmeye çalışacağız. Faal, turizm faaliyetleri gerçekleştirmeye çalışacağız. Tekrar eskisi gibi özellikle kanyonlar, kanyon bölgelerinin tanıtımı, e, Hazarbaba bölgesinin tanıtımı veya Palu'ya yine e, tren seyahatleri gibi. E, bununla beraber e, işte şehrin Dinamiklerini veya özelliklerini ortaya çıkaracak, hareketli ortaya koyacak kültürel faaliyetleri e, hızlı bir şekilde yapmayı planlıyoruz. E, çünkü e, biz şuna inanıyoruz. Özellikle bu pandemi sürecinde insanlar evinde çok fazla kaldı. E, turizmde çok önemli bir patlama yaşanacak, onun farkındayız. O noktada da ekiplerimizde de hazırlığımızı yapıyoruz. E, gelen bütün e, işte hem dışarıdaki organizasyonlarla, tur şirketleriyle temas halindeyiz. Onların gelmesi, onların yine gezdirilmesi, bölgenin tanıtılması noktasında önemli çalışmalar yapacağımızı düşünüyorum. Hem de bunun yanı sıra tabii kültürel faaliyetler, biliyorsunuz salonlarda özellikle yapılan kültürel faaliyetlerde ciddi anlamda bir ara verildi. Onlar da canlı bir şekilde inşallah, yani devlet tiyatrolarımız, amatör tiyatrolarımız veya işte sanatsal faaliyetlerimiz, kürsübaşı etkinlikleri gibi, Hazar Şiir Akşamları gibi, orada da irade var. İnşallah bu sene e, Hazar Şiir Akşamları konusunda ciddi bir memlekette irade var. Onu da tekrar canlı bir şekilde eski e, şaşalı şekliyle yaparız. Şehrimizde kültürel faaliyetleri, turizm faaliyetlerini böylece ortaya koymuş oluruz.